Selam arkadaşlar, ben Kemal. Bugün sizlerle beraber arkadaşlar bugün Rusya ile Ukrayna ile ilgili tepki videosu çekeceğim arkadaşlar. Biliyorsunuz ki haberlerde falan çıkmıştı. Rusya Ukrayna versus Rusya Ukrayna versus atacağız yani arkadaşlar. Yani tepki videosu arkadaşlar yani. Arkadaşlar biliyorsunuz ki haberlerde falan çıkmıştı. Google'larda bütün internet sitelerinde var yani. Bilirsiniz arkadaşlar. Yani her tarafta gözüküyor yani arkadaşlar. Bir de arkadaşlar bu videoya tam tamına on like bekliyorum. Eğer on like gelirse bu videonun devamı gelecek arkadaşlar. Sakın unutmayın arkadaşlar. Bir de e, Çılgın Efendi kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Şimdi Rusya ile Ukrayna'yı şimdi anlatmaya geçiyorum arkadaşlar. Şimdi o zaman hadi birinci görüntümüze geçiyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar burada Rusya-Ukrayna krizinde son durum falan haberleri falan vardı. Yani böyle resimlerini falan koymuşlardı arkadaşlar. Google'da ben gördüm yani. Arkadaşlar bu birinci görüntüsü. Sonra da ikinci görüntüsünü göstereceğim arkadaşlar. Son durum falan yazıyor yani. Google'da falan gözükmüş. Şimdi arkadaşlar ikincisine geçiyoruz. Burada arkadaşlar Habertürk T V yayınlamış arkadaşlar Google'da. Rusya-Ukrayna savaşının nedeni falan arkadaşlar. Yani böyle yani. Arkadaşlar like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bu videomuzda görüşmek üzere. Hepinizi seviyorum. Bay bay.